Ökse otu ile birlikte yaşayan diyor akasya ağacının toprağına diyor azot atomlar işaretlenmiş nitrat tuzları verilerek bir süre beklendiğinde diyor işaretli azot atomlarına hangilerinin rastlanması beklenmez. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şematize edelim. Bakın diyelim ki bu akasya ağacımız. Burada diyelim ki ökse otumuz var. Ökse otu nedir arkadaşlar? Yarı parazittir. Bunun emeçleri var, tamam mı? Sömürme kökleri var yani. Bunlar uzatıyor. Nereyi uzatıyor? Ksileme uzatıyor. Bakın yarı parazitler ksilem ne taşıyor? Su ve mineral taşıyor. Emeçlerin arkadaşlar ksileme uzatmış. Buradan su mineral alıyor. Kendisi fotosentez yapıyor bakın. Fotosentez yapar. Güzel. Şimdi bize diyor ki biz diyor toprağına diyor işaretli azot ekledik diyor. Şu rengimizi değiştirelim şimdi. Şimdi arkadaşlar işaretli azotu tabii topraktan ne yapacak? Kökleriyle alacak. Ksileme geldi. Ksilemde ne yapacak bunu arkadaşlar? Ökse otu bunu alacak arkadaşlar. Buradan zaten su minerali alıyor ya, bunlar içerisinde azotu aldı şimdi. Arkadaşlar şimdi fotosentezle bu azotu organik besinin yapısına katabilir. Fotosentez arkadaşlar şöyle özetleyebiliriz. Bakın karbondioksit artı su. Eğer azotlu bileşik oluşturacaksa arkadaşlar işte buradaki nitrat tuzunu kullanacak. Ne üretecek azotlu? Amino asit olur arkadaşlar. Vitamin olur falan. Artı oksijen. Bakın bu da fotosentezdir. Işık ve klorofil. Eğer azotlu inorganik madde kullanmazsan ne üretirsin mesela? Glikoz da üretebilirsin. Glikozda arkadaşlar azot yok biliyorsunuz. Ona ne deriz? Karbondioksit artı sudan glikoz artı oksijen üretir deriz. Ama amino asit üreteceksen tabii ki azot kullanman lazım. Bakalım diyor ki öksüotunun diyor odun borularında taşınan sıvıda. Arkadaşlar ne oldu? Akasyanın odun borularından aldı bu işaretli azotu. Nereye geldi? Öksüotun odun borularına geldi. Burada arkadaşlar işaretli azota rastlarız. Akasya ağacının diyor fotosentezle ürettiği glikozun yapısını. Arkadaşlar glikozda hangi atomlar var? Karbon, hidrojen ve oksijen var. Azot zaten yok ki. Burada rastlanmaz buna arkadaşlar. Dikkat edin. Ama amino asitte olur. Bak dikkat edin. Amino asittesi olur. Öksüotun ribozomlarla sentezlenen protein. Ne olmuş o zaman? Fotosentezde amino asit üretilmiş. Bu azot arkadaşlar bu amino asitin yapısına katılmış işaretli azot. Daha sonra bu amino asitten protein sentezlenmiş. Sıkıntı yok. Bu proteini de bu işaretli azot bulunur arkadaşlar. Bunda da olacak. Öksüotunun diyor somuk borularına taşınan amino asitlerde. Bu amino asit ürettikten sonra arkadaşlar öksüotu bunu ne yapabilir? Diğer kısımlara somuk borularla kendi içinde taşıyabilir yani. Organik besin taşıyan borular var yani. Dolayısıyla burada arkadaşlar bu işaretli azot da bu amino asitte bulunduğu için rastlanır deriz. Cevabımız Adana olacak.